Herkese merhaba. Şimdi Ukrayna'da bir tane elektronik mağazasındayım. Motorola Moto Z X T bin altı yüz elli bölü üç Black bin yedi yüz doksan dokuz on yedi bin dokuz yüz doksan beş grivni bölü yirmi sekiz.
Tamam, ну, ходи сюди. Так, покажи нам свої круті телефончики від Motorola.
М,
Ну, що я зарекомендував, а ми хочемо подивитися.
Bu da modları
Ну, є, є різні, є от
Познайомитися.
J B L iki bin dört yüz
такі з дешевого.
Ні, давайте такий, що конкуренція складе е, iPhone і Samsung Motorola.
doksan dokuz. Bu da akü bataryası bin dört yüz doksan dokuz ekstra modları, bu kamera modu yok herhalde.
Пані, прошу. Е, Комплект.
Це такий новенький в нас, да?
Так.
Да, от. Це наша співробітниця, вона собі взяла червоний чехольчик, він кріпиться.
Allah sizi kahretsin. Tam baktığım yere geldiler.
Дивіться, розкажу так.
Şöyle fiyatları göstereyim.
Е, що саме цікаве мені.
İsimleri gördünüz orada. Galaxy S yedi Black arkadaşlar on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz. Yani ortalama ortalama işte bölü yirmi sekiz yapınca fiyat ortalama çıkacak. Bu da saat Gear üç Classic. Gear üç Classic dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz grivniymiş. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz ortalama dört yüz dolar falan herhalde. yirmi sekiz beş, evet, dört yüzden biraz aşağı. Şöyle göstereyim. Samsung G beş yüz yetmiş F Galaxy beş bin yüz doksan, yani iki yüz dolar civarında. Başka şunlar neymiş? Onlar e, Çin malı saatler herhalde arkadaşlar. Onlar da gördüğünüz öbür tarafta. Hmm, iPhone. Arkadaşlar iPhone S on altı gigabayt on dört bin iki yüz doksan dokuz. iPhone beş S yedi bin dört yüz doksan dokuz. Tam bir şey çekeceğiz. Kızlar da geldi yapıştı buraya. Allah belanızı versin. Kulaklık yüz dolar civarında. Monster T N A Adidas'ın kulaklıklar da çıkmış arkadaşlar. sekiz bin sekiz yüz on bir grivni bölü yirmi sekiz. Yani bugün biraz daha yükseldi grivni burada. Onun için bölü yirmi sekiz yapacaksınız. iPhone'u da göstereceğim de iPhone'da kızlar sardı orayı. Şöyle bunlardan bir cacık çıkmaz. Tencere tava fiyat şey, um, kettle fiyatları. Kettle'lara geçtik. Televizyonlar. Yani şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Gerçekten e, Türkiye'den daha pahalı burası şu an. Bütün her şey. Fotoğraf makineleri, e, ya telefonların bazıları biraz daha ucuza geliyor ama tabii ki Türkiye'de de açtırma falan filan tam o olmuyor yani. Aynıya geliyor işin doğrusu. Şurada fotoğraf makineleri var. Fotoğraf makinelerini göstereyim arkadaşlar. Canon, e, Nikon D üç bin üç yüz on bir bin, yani on iki bin diyelim. on iki bin grivni bölü yirmi sekiz yapın. E O S bin iki yüz D. Onun fiyatı yazmamış. Nikon beş bin üç yüz D beş bin üç yüz on altı bin. bin üç yüz D on iki, on üç bin. Sony, bu Sony neymiş? Sony bilmiyorum, marka şey modelini bilmiyorum. on üç bin. Canon yedi yüz D on beş bin dört yüz doksan dokuz ve Canon yedi yüz elli D yirmi sekiz bin üç yüz civarında. Sony R X yüz on iki bin ve on üç bin, o da on üç bin. Şöyle gördüğünüz arkadaşlar. PowerShot S X yedi yüz on Black Canon dokuz bin beş yüz. Yani gerçekten pahalıya geliyor. bir milyar Türkiye'de tam bilmiyorum ama en son hatırladığıma göre bir yedi yüz elli T L falandı. Ee, evet işte. Bunlar da yedi bin grivni. Ayuhak ama marka o değil. Kaykay, elektronik kaykay fiyatları. iPhone'u boş bırakmıyorlar arkadaşlar. Bir iPhone'a bakalım dedik. Şöyle bakalım iPhone'un devamına. iPhone altı S on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz. iPhone yedi otuz iki gigabayt yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz. otuz iki gigabayt o neymiş? yüz yirmi sekiz gigabayt yirmi yedi bin grivni. Boşuna bırak. Mesela yirmi sekiz bin üç yüz grivni. otuz iki gigabayt iPhone yedi Plus. Saatleri yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalı beğenmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun kanala. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Arkadaşlar bak, çalışma sistemini görüyor musunuz? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.